Çıkar telefonunu. Çıkar lan telefonunu. Çıkar dedim lan o telefonu.
Türkiye'ye gitmeliyim. Wow. Did I just speak Turkish?
Geliyorum ulan İstanbul. Bakalım sen mi büyüksün, ben mi?
On the plane. Yeah, I could definitely use some sleep. Good night. Nasıl hava alanı? Lan Disneyland gibi. In Istanbul, heading into the city. Hi there, Taksim please.
Okay. Taksim ve
Perfect, thank you.
Türkiye'deki birinci günüm.
Ya sen buralara nereden geldin? Seni yaradana kurban yaradana. Ferry crossing the Bosphorus. Classic Istanbul snacks in it. So good. There are seagulls everywhere. Let's give one a piece. Ah, nice catch. Oh, wow. Abi şunu bilmeyen çalmasın ya. Ustam üç yüz gram ezine sarabilir misin?
Şöyle sekiz kilo oldu abim. Yeterli mi?
What the hell? What a measurement. All right, let's hit it. Step out. Good. Keep going.
Hadi bakalım.
Nice turn and open. Big finish. Everybody up.
Türkiye'deki birinci haftam.
Pardon. Limon alabilir miyim?
Hayır.
Ya bir de üç tane daha attırır mısınız lütfen?
Tabii efendim, hemen getiriyorum.
Teşekkürler.
Abim Y vitamindir.
Camel meat.
Wait, it's camel?
Yes, from those big guys right there.
Oh, I think I'm gonna pass, but thank you.
Real deve sucuğu.
Oh,
Here, try. Aydın's famous camel sausage sandwich.
That's great. Selam arkadaşlar. Böyle bir şehre geldim. Sizce girsem mi? Burada görülmeye değer bir şey var mı? Cevapları yorumlara bekliyorum. Kastamonu'ya gelmişken pastırma alayım dedim. Ama ormana bununla gelmek iyi fikir değilmiş. Yazın tozu dumanı, kışın karı boranı. Kars'ta duranı. Selamlar abi. Lan yaktık benim arsaların parasını. Neyse bir A I uygulama daha çıkarır çözeriz. <laughs> It's a privilege to visit Anıtkabir today. Atatürk once said, "If one day my words are against science, choose science." That vision of leadership, placing science above ego, is exactly the compass we need as we build A G I.
Türkiye'deki birinci ayım.